Hangi adamın?
Tamam, sopa görürseniz alın.
Adam
Lan bu üstümün hali ne lan benim? <laughs>
Beyler sopa görürseniz alın. Köpek çıkarsa şey yapalım.
La oğlum köpek hep arkamdan çıkıyor ve bacağımı ısırıyor, öyle değil mi Bükre?
Taş alsak daha mantıklı değil mi? Evet, genellikle.
Hı?
Ya bacağını ısırıyor.
Şunu parçalasam.
Dur lan dur.
Tamam, dur.
Evet, burada yol bulduk.
Ben de beklemiyordum durmamı ama.
Aha köpek izi de var lan.
Evet.
Daha yeni geçmiş ya.
Medeniyetin olduğuna artık eminim.
Fazla uzaklaşmış olamaz beyler.
Erol Bey bu yoldan gitmek istemiyor çünkü zor değilmiş yeterince.
Baya
Beyler köpek möpek gelirse bence sopa pek
vallahi köpek var aslında, zor olabilir ya. Hem
Nerede o köpek?
bir fayda etmez.
izi var ya. Şurada yolda izi vardı.
Bükre daha önce geldin mi? Değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bu sefer de ben tahmin edilebilir bir espri yaptım değil mi? Ayı geçmiş buradan.
Hiçbir şey anlamadım.
Terbiyesiz adam ya. Ya Allah aşkına yaş kaç ya birader, yaş kaç.
Benim böyle yoldan anlama şeyim yok. Hakim aday adayı Ömer Erol Yılmaz.
<laughs> Hakim adaylık
Ya da aday aday.
Harbiden ya.
yaptığı espriye bak ya.
<laughs> Şöyle yapıyor.
Yere...
O ne?
Şuradan nah işareti çıkıyor değil mi?
Beyler,
<laughs>
Haliç'e geldik lan.
Ne?
Haliç. Karadan yürüyeceğiz. Gelin bakayım şuradan. Zincir
Emin
Ne oluyor lan?
çekmişler yola.
miyiz oğlum biz?
Yas.
Karadan yürüyeceğim. Ben Fatih. Benim atam Fatih.
Denize değil mi?
Benim atam FSM diyor ve evet.
Lan harbi zincir çekmişler.
Fatih görseydi kesinlikle üzerinden geçmenin daha akıllıca olduğunu.
Efendim. Buradan bir adım daha atarsanız
Kahve kostak.
Oğlum hakikaten ne lan bu? Neyin sınırı bu?
Beklemiyordunuz değil mi?
Vallahi adam artık neye sınır
Beklemiyordunuz değil mi? Ha?
neyi sınırı bilmiyoruz.
koyuyorsa. Burası bağ mı lan?
Zinciri germemişler mi ulan?
Gelmemiş.
Gelme.
Gelmemiş adam.
Ulan bu nasıl Bizans?
Oğlum adam biliyor,
Ulan bu.
Kahpe bizden.
Türkler geldiyse geçer buradan demiş, vazgeçmiştir.
Ulan boş yer.
Kapıyı açık unutmuşlar
Bunlar zaten
<laughs>
efendim.
karadan geçiyor.
Böylece Türkler ele geçirmişler.
Ulan
Ya.
Kapıyı he lan kim diyor? Biri kapıyı açık unutmuş.
Ya aslında devamı.
<laughs> Bizans.
Stefan Zweig'ın iddiası. Çünkü Türklerin gücünü kabul edemiyor.
Duvarlardan biri boş değil mi? Sen bana rush atıyorsun niye çoktan?
Her ne kadar büyük bir hümanist olsa o da bir Avrupalı, o da bir Batılı.
Bir tane yeri unutmuşum, oradan hepsi giriyor. <laughs> Bütün köyü ele geçiriyor ondan sonra. Town Center TC yıkılıyor.
Neydi adı?
Tamam.
Kleop Kerli bir şeyli.
Patra. Ne?
Kerbela, Kleopatra.
Kerbela mı?
Ne diyor, ne diyor? Bir daha söyle bakayım olayı.
K'li bir şeyli ya. Bir kapı ismi söylüyor işte.
He.
Oradan açık unutmuşlar da Türkler sözde öyle girmiş. Yani şans eseri.
Evet.
Gücümüzle, bileğimizin hakkıyla değil.
Yani bizi küçümsemek amacıyla mı yapmışlar diyorsunuz paşam?
Ulan
Ne yapıyoruz?
Öyle mi paşam?
Bizans'ın o kadar salak olacağına inanıyorsun da Türklerin bu kadar güçlü olacağına niye inanmıyorsun?
<laughs> Sonunda istediğim buydu. Bir saattir bunun için uğraşıyordum ama.
Evet, bir eve gidiyoruz çünkü bu yol eve çıkıyor.
Evet ya.
Sapalım. O
Hayda.
Tamam biz zaten dağdan çıkacağız şöyle.
yüzden zincir gelmişler.
Bir de görüntüsünü de aldık, iyi mi?
Bayrak bile var lan orada.
<laughs>
Bir şeyden yukarıya çıkış yapalım. Buradan gidelim.
Çıkarız ya. Şu Saraça'dan çıkarız.
Ya tamam, ilk fırsattan sola dönelim.
Eve görüş. Dağlar bizimdir efendim.
Eve görüş vereceğiz mi?
Komando.
Durun, dur. Dur, dur lan, ses duydum, dur.
Evet, görüşü vermişiz bile. Kuş sesi efendim.
Göç etmek için doğdular. <laughs> Yırtıcı bir hayvan gibi.
Bir araba geliyor.
Kız.
Uyuyor.
Kız sesi mi duydun? Ne oldu?
Kız sesi duydum.
Allah kahretsin ya.
Hayal görüyorsunuz efendim. Serap. Serap bunlar.
Hakikaten.
Bence biz ondan değil, o bizden korkmalı.
Beyler.
Yürüyelim arkadaşlar.
Yürüyelim arkadaşlar.
Ya oğlum şaka bir yana doğa yürüyüşü yapmak çok iyi geliyor ha.
Lan.
Hiking mi yapıyoruz? Nedir bu?
Trekking.
Hiking dağ yürüyüş müydü?
Aha sol tarafa bir şey gördüm.
Hiking şey işte yani bisiklet değil miydi lan hiking?
Ama sopayla yürüyenlere diyorlar.
Beyler
Sopa varsa elinde hiking.
<laughs> Biking.
U dönüşü
Hiking.
Viking yok.
Aha lan kağıttan
yapmışlar burada.
Hike yok.
gemi gördüm orada bir tane.
Burası bence
Efendim orada arılar var.
Daha tırmanıyor.
Aha gir abi.
Sokmasınlar.
gir abi gir.
Girme girme, arı var orada. Arı kovanları var.
Gir gir, yok yok. Ben kovalarım ya.
Oğlum onlar sokar bak. Ben diyeyim, burada ambulans da bulamayız. Neyse hadi gidelim. İnşallah sokulmayız.